Merhaba. Tekrar birlikteyiz. Yılbaşına ne kaldı şurada? Bugün ayın yirmi biri. on gün. Bakalım on günde ne kadar büyüyeceğiz? Dışarıda yağmur çiseliyor. Yavaş yavaş. Evet, burası yetişkin, genç, yılbaşı çiçeği, Paskalya kaktüsleri köşesi. İkisini de barındırıyorlar kendilerinde. Çünkü yılbaşından Paskalya'ya kadar açıyorlar. Çiçekleri tomurcukta. Bugün böyleyiz. Yarın tekrar birlikteyiz. Bir yaprakta çifte açan, her sene sürprize yatan. Kış bahçesinde ilk kez çiçek açan, kardeşlerine yol açan yılbaşı çiçeği çocukları. Anneleri onları narin bir sehpanın üzerinden seyretmekte. Anneleri iyileşmekte. Yırttı kefeni derler ya, işte öyle. Ah ah, fazla suyu da sevmezsiniz. Gözünüzü alan güneşi de. Pencerenin önünde yılbaşı çiçekleri. Haydi bakalım. Tomurcuktayız işte. İki gün önce suladım. İyice kurumadan dipleri sulamayacağım. Evet, bir yaprakta çifte çiçek, çifte tomurcuk. Bir, iki, a, üç, dört, beş. Vay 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 vay. Ne çok sevindirdiniz beni. Hepimize iyi günler. Köşemizden hepimize.